Evet değerli arkadaşlar, Sarıyer'in standart kavgası.
Gördün mü? Bu suratı gördün mü?
<laughs> He, he.
Allah! Yandık.
Ha ne oldu lan, kavga ediyordunuz?
Abi ekranlara oynamıyoruz.
Bir kavga ediyorlardı bunlar.
Öyle adamlar.
Nasıl tartışıyorlardı?
Kamera gelince boş abi.
Arkadaşlar bunlar 2 dakika önce ver yansın, çek uzansın yapıyorlardı. Şimdi bir anda sustular. <laughs>
Fahri gelince sustuk. <laughs>
Yok, sen varken bizim esamemiz okunmaz abi.
Fahri geldi sustuk biz. <laughs>
Hakikaten ya bir şey danışacağım. Bütün İstanbul merak ediyor. Beş kafa lakabı nereden geliyor?
O çok eski bir şey.
Ya olsun. Arkadaşlar bak bunu bir dinleyin, duyun ya.
Onun lakabı söylenmez.
Denmez mi?
Yok. O çünkü bana bir hatıra büyüğümden.
Anısı var, anısı.
He.
Onu dedi hiçbir zaman dedi söyleme dedi. Ölene kadar o bizde sır.
Sır mı kaldı sende?
Onun için söyleyemeyeceğim.
Ama ben biliyorum.
Söyle bakalım. Ne? Söyle.
Yok, söylemeyeceğim.
Yok. Kimse bilemez onu.
Oğlum gel.
O uydurmadır.
Uydurma mı diyorsun?
Evet, o uydurma.
Hangisi?
Yani benim lakabımı kimse bilmiyordur.
Bir tek sen biliyorsun.
Tek ben biliyorum, bir de bana onu takan.
Takan kişi, he?
Evet, daha kimse onu bilmez.
O ismi takan kişi. He.
Evet, o ismi bana layık gören benim eski ustamdı o.
Kim verdi? He.
Kavaklı'dır.
Kavaklı.
Seyfi Usta. Sadık Tanır. Boyacı.
Sadık tanıyor mu?
Ha.
Da. O takmıştır bana o ismi. Öyle kalır o.
Peki Sadık abiden öğrenebilir miyiz?
Neyi?
Seyfi abiden öğrenebilir miyiz?
O da söylemez. O da söylemez.
Söylemez mi?
Sır abi sır. Yaşıyor
Sır mı?
Bu çok büyük bir sır.
mu hala Seyfi abi?
Ama bakın arkadaşlar, Florya camiasında beş kafa Mehmet dediğin zaman akan sular durur.
Yok. Yok, Konyalı Mehmet diyeceksin.
Nalbur mu o ne ya?
<laughs>
Dur onun yanına da gideceğim şimdi.
Kimin?
Konyalı Mehmet diyeceksin.
Konyalı mı?
50 senedir bir tane kuş dinlemedim
O bilir.
O bilir abi.
Kanada'da.
<laughs> Konyalı bilir.
Şunu tekrar et bakayım.
50 senedir 10 suyu kuş dinlemedim.
Konyalı'dan mı?
Bunu ama silme ha sakın.
Silmeyeceğim.
Ha, bunu dursun o.
Direkt YouTube'a atacağım.
Belki benden utanır da kuş öttürür bundan sonra. <laughs>
Ne yapıyormuş? Evde kuş gügüleri ötüyormuş salonda.
Evde ötüyor, kahvede ötmüyor.
Salondan sallanıyormuş.
Evde gügüler böyle.
He.
Kahveye geliyor, böyle oluyor gügüler.
Şey var.
Nerede o?
İçeride. Ben şimdi yanına gidiyorum.
Heh, bunları hep yayınla.
He, yanına gidiyorum, aynı soruyu sorayım mı ona?
Sor.
Sorayım değil mi?
Sor.
Evde böyle ötüyormuşsun, kahveye gelince böyle ötüyormuşsun. Değil mi?
Aynısını sor.
Mehmet abi söylüyor diyeyim.
Evet, aynısını söyle.
He, gidiyorum arkadaşlar, bekleyin.
Söyle.
He. Siz kavgaya devam. Geç çekime geliyorum.
Evet, nerede kalmış?
Şeyde değil. Sen yanlış yapıyorsun.
Mehmet abi.
Mehmet abi, sana şimdi bomba bir soru. Beş kafa Mehmet abi diyor ki, <laughs> Konyalı Mehmet abi evde gügüleri böyle ötüyormuş ama kahveye gelince böyle ötüyor.
Evet, doğru söylüyor.
Doğru mu diyor?
Doğru söylüyor.
Alalım fikrini.
Doğru söylüyor abi, beş kafa ne derse doğrudur. Evde ötüyor, buraya geliyor, tık yok. Nasıl yapacağız bu işi beş kafa? Ya da mamayı mı vereceğim? Beş kafa şu öttürücü mamayı.
He.
<laughs> E hayır. Nasıl yapacağız bu işi? Evde ötüyor, buraya geliyor, tık yok. He?
Herkes sana geliyor, kuş alıyor.
He? Fahriye de vereceğiz gidiş geliş, öyle görünüyor.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar abim benim.
Nereye?
Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Evet Mehmet abi, anlat bakalım. Beş kafanın lakabı niye beş kafa?
Beyin olmadığı için akıl yok.
Öyle mi?
Evet.
Ama diyor ki sır bu.
Ne sırrı ya?